How rich can you get? You're never gonna know till you've met this young boy, Richie Rich is his name. He's written up in the Rich Hall of Fame. His bank account is as rich as his name. That's rich, Richie Rich.
The Richie Rich Show.
Profesör Keenbean, bir milyon yıl önce bu arazinin üstünde dinozorların yaşadığına inanmak çok zor efendim.
Aa, bir sürü varmış Richie. Araştırmaya devam edersek kemiklerini bulabiliriz belki.
Oh, Dollar gerçek bir dinozor iskeleti buldu. Bakın, prehistorik arabayı yutmuş olmalı. Ve tekerleğinde de bir şeyler yazılı, Rich tekerlek işleri. Patent tarihi ise milattan önce bir milyon. Hey! Yoksa benim atalarım taş devrine kadar gidiyor mu? Bu çok ilginç.
<laughs> Hep eski ülkeden geldiklerini söylemişimdir zaten. <laughs>
Hey, mağara adamı kuzenler. Onlarla görüşmek için her şeyimi verirdim.
Hmm, bir zaman makinem vardı. Umarım hala çalışıyordur Richie'cim.
Hadi gidip bakalım.
Nereye koydum ki? Küçük bir yer için çok büyük, büyük bir yer için de çok küçük doğrusu. Hmm, ilginç. O zaman uzay dışı boşluk gemilerimin bulunduğu yerde olmalı. Evet, bir de oraya bakayım bakalım. Ay, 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 <laughs> evet burada. İyi durumda. Kaldırmadan önce naftalin koymuştum. <laughs>
Naftalin pek işe yaramışa benzemiyor profesör.
Hmm. Herkes gemiye Richie. Gitmek için hazır durumda işte alet. Oo, yakıt gerekli ama.
Bak, profesör her şeyi milattan önce bir milyona gitmek için hazırlamış. Evet, bütün yapacağı bir düğmeye basmak. Hayır Dollar, yapma.
Aa, hayır olamaz Richie taş devrine tek başına gidiyor. Aa.
Bak, Manson Dağı ve Mount Rich. Bir milyon yıl önceki arazimiz burası. Hey, insanı yiyen Tyrannosaurus Rex bu. Etrafımız sarıldı. Çabuk. Tek umudumuz şu mağaraya girmek. Hayır. Gidelim. Aman tanrım. Bak, babama çok benziyor.
Ug, bu benim Rick'ime benziyor.
Bu gürültü de ne? Uk, çok benziyor. Tıpkı benim oğluma benziyor.
Uga pislik, uga pislik. Ug temizlik. Ug temizlik.
Hey, kendimi evdeymiş gibi hissediyorum.
Hey baba, ne oluyor burada? Hey, harika. Konuklarımız var öyle mi?
Aman tanrım, sen benim çocukluğuma benziyorsun.
Uk, ben Ricky Rich.
Aa, e, ben de Richie Rich. E, memnun oldum. E, ve bu da köpeğim Dollar.
Uk, memnun oldum Dollar. Uk, benim köpeğimle tanışsana. Dino Dollar. Yapma Dino Dollar, bırak onu.
Söylediğim gibi bizim evin aynı.
Ug, artık ev iyi değil.
Uk, mücevherleri yiyecekle değiştirmek için bataklığa gidemiyoruz.
Anlayacağın insan yiyen dinozorlar yüzünden mağaraya taşınmak zorunda kaldık. Çok kötü bir durum bu.
Hmm. Sizi bu durumdan tekerlek kullanarak kurtarabilirim.
Ug, tekerlek dediğin nedir?
Bekle ve gör. İşte iki tekerlek ve fazladan bir araba. Bana söylediğine göre Dino Dollar dünyadaki en hızlı köpek, öyle değil mi?
Evet.
Tamam. O bizi çekecek ve dinozorlar ne olduğunu anlamadan onları geçmiş olacağız. Dollar, hayır. Başardık.
İki tane alabilirim. Tamam tamam tamam. Bay Grant'e dört tekerlek, iki tane Bay Uga, altı tane Bay Boga. Tamam mı Ricky?
Tamam baba. Tekerlek işinde başarılı olduk, öyle değil mi?
Çok teşekkür ederiz Richie. Senin sayende Rich'ler zengin olmaya başladı artık.
Aa, buna çok sevindim. Ama şimdi kendi zamanıma dönmek zorundayım efendim. Merhaba profesör. Bu makinayla harika bir yolculuk geçirdik. Ta bir milyon yıl öncesine gittik efendim.
Yani çalıştı mı? İmkansız bu. Olamaz.
Kanıtlayabilirim. Yanımızda bir şey getirdik. <laughs> Ha Gloria, bizim çocukları da alıp Galaxy Doom filmine gitmeye ne dersin?
Aa, çok iyi olur Richie, gidelim.
İki bilet lütfen.
Bizim çocuklara da bilet almayacak mıyız Richie?
iki yüz bilet lütfen efendim.
Hey Richie, burada dans etmek büyük bir zevk, harika bir şey.
Aa, aa, robot hizmetçiler dans etmeye uygun değil.
Ayrona, sen iyi misin?
Aa, evet Richie. Sizi seyrederken hiçbir zaman çocuk robot olmadığım için kaçırdığım zevki düşündüm.
Bilim adamları Ayrona'yı beş yaşına getirecekler.
Aman tanrım, onu görmek için can atıyorum doğrusu.
Aa, harikayım. Dışarı gidip oynayalım çocuklar.
Hey Ayrona, ona sıfır sen kazanıyorsun.
Tuttum. Tuttum. Hop. <laughs> Hop. Hey! Hey! Oh, çocuk olmak çok zevkli bir şey. Gidip kumda oynayalım.
Hey Richie, planın işe yaramışa benziyor. Ayrona daha sessiz.
İşte aferin bize. <laughs> Şimdi eğlenceli kısmı. <laughs> Yuhuu!
Oh, hayır. Irona'ya ne oldu?
Hadi ikiniz çabuk olun. Dalma zamanı.
Hadi Irona, su harika, sen de gel.
Geliyorum Richie. Güneş yağını sürmeyi bitirir bitirmez. <laughs> Aa, olamaz. Richie'nin arkasında bir canavar var.
Oo, dikkat!
Bir sakıncası yoksa Richie, eski halime dönmek istiyorum ben.
Irona kendi olmaktan çok memnun gibi görünüyor.
Evet. Ve bence çok değerli bir ders aldı. İşine biraz eğlence katmalısın.
Tabii ki Richie. Çocuk oyunları zevkli ama ben bir hizmetçiyim. Hizmetçiyim.
Dollar'ın nesi var Richie?
Bilmiyorum, bugünlerde çok üzgün.
Aa, hayır, pek üzgün görünmüyor. Başka bir şey olmalı Richie.
Evet, bence de öyle. Gidip çiftliğe bakalım. Bence buradaki tavukları ve domuzları kıskanıyor olmalı.
Aa, şunlara bakar mısın Richie?
Aa, gerçekten hepsi harika. Ama Dollar'ın yeri bence bambaşka.
Rich arazisinin batı tarafına gelmek çok harika bir fikirdi bence.
Yuhuu!
Richie, bu alet tehlikeli değil mi?
Profesörün koruyucu aletleriyle çok güvenli. Bak. Gördün mü?
Hey Richie, sen çok iyi bir kovboysun.
Me, me. Yahoo!
Aa, hayır.
Hayır.
Anlaşılan Dollar yine şaka yapıyor.
Ha, merhaba dostlar. Bütün kovboylara ve robot atlara baktınız mı bari?
Hepsi çok iyi durumda Profesör Kingpin. Yarınki yardımseverler gösterisi için her şey hazır efendim. İhtiyacı olan çocuklar için şimdiden on milyon dolar topladık. Richville'daki bankaya götürmek için süper trenimize para yükleniyor.
Bu garip kutu ne işe yarıyor profesör?
Ha, kutu mu? Aa, şey, hatırlayamadım. E, tek yolu var öğrenmenin. Evet, şimdi anlarız.
Richie bak!
Dans et dostum.
Aa, <laughs> evet, şimdi hatırladım. Ay, Vahşi Batı robot gösterisi kontrolüydü bu, evet.
Robot haydutlarını lazerli kementi kullanıp kontrol edeceğim. Şimdi kontrol altına girdiler işte. Bunu da güvenli bir yerde saklayın. Tehlikeli olabilir.
<laughs> Hapishaneyi patlatalım, evet şimdi. Robotlar da benim için çalışacaklar. Dışarı çıkın. Richie Rich'in yardım trenini soyacağız. İleri. <laughs>
Olamaz Richie, biri profesörün robotlarını ele geçirdi.
O hırsız kovboy Bart ve trene doğru yol alıyor. Onu durdurmamız gerekiyor. Hem de hemen. Eyo Golden! Gidelim!
Dokuz milyon, on milyon.
İşte bu. Şimdiden on milyon gidebiliriz.
Evet gidiyorlar beyler. on milyon dolar gidiyor. Takip edin beni. Ganimet yüklü bir trene kement atacağım. Çok ilginç. <laughs>
Kovboylar, treni soyuyorlar. O imkansız.
Ha, imkansız değil.
<laughs>
Raylara dostum. Tamam beyler, herkes binsin. Paraların hepsi bizim.
Bak. Bart ve robotları yardım parasını çaldılar. Sıkı tutun. Özel eğerim bizi trene bindirecek.
<laughs> Saklandığımız yere varınca her sentini geri alacağız. <laughs>
Hadi, onları durdurmak için bir planım var.
Rich'in köpeği, yakalayın robotlarım.
Size ne verebilirim beyler?
Üstünde dolar işaretleri olan bir köpek gördün mü bakayım?
Ne yazık ki görmedim. Çilekli saparnalı dondurmaya ne dersiniz peki?
Ne, kreması bol olsun. Hmm, işte uyuz köpek, yakala!
Tutun.
Yakalayın onları!
Biraz koşsunlar bakalım.
Aa!
Aferin Dollar. Onları kafese kapattık. İyi yolculuklar. Parayı Richville'e götürmemiz gerekiyor.
Bu kaya işini görür çocuk. Evet, bu Richie Rich'i durdurur. <laughs> Ve ben de paralarıma kavuşurum. <laughs>
Aa, Richie, bu büyük kaya treni parçalayacak olamaz.
Bu tünele giremezsek eğer. Roketleri ateşlemeliyim.
Kıl payı kurtulduk, olamaz.
Ha evet, Richie Rich kurtulduğunu zannediyor. Kayaları bırakın, tüneli kapatsınlar, biz de onları yakalarız. <laughs>
Aman tanrım, tüneli kapattılar, çarpacağız Richie.
Aa, süper trenimiz acil durumlar için hazırlıklıdır Gloria.
Olamaz, yakalayın!
Bart ve çetesi yine peşimizde.
Tamam Richie Rich. İşte bu sefer işim bitti. Gösterin günlerini.
Motoru eğritiyorlar.
Oh Richie, sonumuz geldi.
E, tamam, bir şeyler düşüneceğim.
Huhu Bay Richie! Yemek vakti! Batı tarzı barbekü zamanı! Oh, bu olmamış. Kırmızı biber gerekli.
Şef Pierre'in kırmızı acı biberleri. Teşekkür ederim Cadbury. Sen eve dön. Gerisini ben hallederim, merak etme.
Nasıl uygun görürseniz efendim.
Yemek zamanı.
Bu yapacağım son iş olsa da Richie Rich'e gününü göstereceğim. Görürsünüz. Bu sefer Richie Rich'in şansı yaver gitmeyecek. Rayları sökün tenekeler. <laughs> İşte geliyorlar.
Aa, olamaz Richie. Rayları sökmüşler, dışarı çıkacağız.
Doğru. Raylardan çıkıyoruz ama ama Bart'ın planladığı yönde değil.
Yakalayın!
Oh Richie, tuzağa düştük. Bart ve robotları yine geldi.
Merak etme, treni geçme vitesini alıyorum.
Başardın Richie, bizi yakalayamayacaklar.
Hadi beyler, kestirme bir yol biliyorum. Önlerini keseriz.
Gloria, haydutlardan sonunda kurtulduk.
Yuhuu! Evet, iş başına. Bu sefer yakaladık. Şimdi ziyaretine gidip Richie Rich'i biraz şaşırtalım.
Bart ve çetesi olamaz.
Final için Bart'la yüz yüze gelmenin zamanı geldi de geçiyor bile. Hayır Dollar, burada dur ve Gloria'ya yardım etsen.
Yakalandın ufaklık. <laughs> Buradan nasıl kurtulmayı düşünüyorsun Richie Rich?
Biliyor musun, ben hep son anda bir şey düşünürüm. Hadi gelip yakalayın.
Ha, hayır hayır, tuzağa düşmeyeceğiz Richie Rich. <laughs>
Bu sadece senin düşüncen Bart. Teslim ol yoksa...
Aa, bununla mı beni teslim alacaksın? Çok saçma. Hı? Aa!
İyi şanslar sahtekar Bart. Bence artık sonun geldi dostum. Bart ve çetesi yakalandı. Paralar bankada güvende ve Vahşi Batı gösterimizde çok başarılıydı Gloria.
Dollar bile hayatından memnun görünüyor.